Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Arjantin Polonya maçı oynayacağız. Yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum abi. Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen?
İyiyiz abi. Ne yapalım abi?
Yine bir Dünya Kupası maçındayız değerli izleyenler. Polonya Arjantin. Kazanan üst tura çıkıyor yüzde yüz olarak. Kaybeden doğrudan eleniyor. Çünkü öbür tarafta e, dört puanda Polonya, üç puanda Arjantin, üç puanda Suudi Arabistan ve bir puanda Meksika. Yani Arjantin elenmesi için Meksika'nın kazanması lazım. Eğer Meksika berabere kalırsa Arjantin yine eleniyor. Hani kaybetmesi durumunda. Arjantin kazanırsa kesin çıkıyor. Hatta Arjantin kazanırsa Polonya ile beraber kesin çıkıyorlar. Olay bu. Yani olay biraz karmaşık aslında. Olay her şey bu maçtan geçiyor aslında. Suudi Arabistan maçı da öyle aynı şekilde. Dilersen maç skorunu ver. E, skor tahminini biz de maça geçelim Mehmet.
Ben Arjantin'in dört bir kazanacağını düşünüyorum bu maç.
Ben o kadar gol olacağını düşünmüyorum. bir sıfır veya bir bir olacağını düşünüyorum. Ha şöyle bir şey var. Arjantin yine bakarsın bir anda iki sıfır yapabilir. Meksika maçında olduğu gibi değerli izleyenler. E, Lewandowski mi Messi mi? İkisinin de son büyük turnuvası. Böyle bir şey de var. Ben Spiker Batuhan Gürü değerli izleyenler. Bu güzel maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaktan gurur duyuyorum. İki takım arasında oynanılan dördüncü resmi maç olacak. Bundan önce iki bin on bir, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte iki defa üst üste Dünya Kupası'na karşı karşıya geldiler ve iki bin on birde bir hazırlık karşılaşmasına karşı karşıya gelmişlerdi. Messi ilk defa Polonya'ya karşı oynayacak. İki takım arasında oynanan maça baktığımız zaman Polonya üç maçın ikisini kazanırken Arjantin tek maçı kazandı. O da bin dokuz yüz yetmiş sekizde değerli izleyenler. Kazanan son on altıda şöyle bir şey de var. Şu anda birinci bitirirse Arjantin Danimarka Avustralya maçının galibiyle oynayacak. Fakat ikinci bitirirse Fransa ile eşleşiyor. Bu gruptan ikinci çıkan doğrudan Fransa ile eşleşiyor. O da tam bir ne derler? Kazık bir maç. Çok zor bir maç. Fransa'da kim eşleşecekse eşleşsin ama Fransa'nın favori olduğu da bir kesin değerli izleyenler. Ve maça geçiyoruz. İki takımın başarılar diliyoruz ve maça Arjantin başlıyor. Güzel bir maç olsun diliyoruz. Montiel. Otamendi partneri Lisandro Martinez. Montiel, Di Maria, Messi bugün forvet arkasında oynuyor. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez, Szczesny. İlk şut dakika ikide geldi. Bednarek. Belenski, değerli izleyenler biliyorsunuz Polonya'nın Dünya Kupası'na geliş maçını da çekmiştik. Playoff maçını.
Lewandowski. Otamendi araya girdi. Di Maria. Lautaro Martinez. Messi. Lautaro Martinez, Messi. Sağdan sola geldi yine Arjantin. McAllister. İyi yere doğru döndü. Montiel. McAllister. McAllister. Szczesny. Polonyalı file bekçisi. Kariyerinde Juventus ve Roma gibi önemli takımlar da var. Montiel. Fernandez. Messi. Di Maria. Messi. Messi. Messi vuruyor. Szczesny. İlk on dakikada başladı Mehmet. Çok hızlı yorumlarını alalım.
İlk on dakika Arjantin'in üstünlüğüyle başladı. E ben de zaten Arjantin'in üstün olacağını düşünüyordum bu maçta. Şu an Arjantin üstün oynuyor biraz da Polonya'ya göre.
Zurkowski. Zurkowski arkadaşına bakıyor değerli izleyenler. Kiwior. Swiderski iyi yere doğru bu arada. Zalewski bomboş. Romalı futbolcu bomboş. Zalewski. İyi yere Lewandowski geldi. Lewandowski Martinez. Top bir o kalede bir bu kalede başladı maç. Lisandro Martinez, McAllister. Golü yiyen tamamen defansa da çekilebilir özellikle Polonya adına. Martinez. Martinez geldi. Martinez. Szczesny. Bu gollerin kaçmasının sonucu daha sonrasında yenilen bir golle cezalandırılması daha da büyük bir suç diyebiliriz değerli izleyenler. Berezinski araya doğru. Otamendi girdi araya. Yılların tecrübesi. Tam doksan beşinci maçı bugün çıktığı maç. Acuna döndü. Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul. İyi yere McAllister. Acuna. Martinez. Fernandez. İyi yere doğru Montiel geliyor. Montiel orta. Lautaro Martinez. Kamil Glik. Tam zamanında bir müdahale. Otamendi. Fernandez. Martinez. Dakika yirmi bir. Yarı sahadan çıkartmıyor Polonya'yı Arjantinliler. Montiel. Di Maria. Di Maria şut şansını bulamadı. Paul bir kez daha. Angel Di Maria. McAllister. Aldı bu. McAllister. Çok kötü bir şut. Al. İlk yirmi dört dakika, yirmi beş dakika artık. Gol sesi hala çıkmadı. Ön alanda baskısı devam ediyor Arjantin'in. beş şutu var kaleyi bulan. Bir şutu var Lewandowski ile gelen Polonya'nın şutu. Zielinski araya doğru.
Zelinski, Zelinski, Zelinski. Şut. Touch. Zelinski ve Lewandowski'den gelmişti Suudi Arabistan karşısında aldığı galibiyetin golleri. Zurkowski iyi yere doğru döndü. Berezinski baskı var. Akun oradaydı. Berezinski. Berezinski dışarıda. Out. Martinez. Lisandro Martinez. Montiel hızlı geldi. Messi ile buluşturdu topu. Messi. Bir kez daha Montiel. Sevillalı aldı topu. Lautaro Martinez. Çok kötü bir anlaşma. Lewandowski. Baskı devam ediyor. Berezinski. Rodrigo de Paul yine araya girdi. Di Maria. Lautaro Martinez. Messi'ye doğru. Messi. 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 Szczesny. Çok zayıf vurdu. Korner. Messi. Di Maria. İyi yere. Kafa gelir mi? Berezinski kontratak şansı değerli izleyenler. Öyle de olacak. Berezinski de geliyor Polonya. Otamendi arkasında. Araya girdi Montiel. Büyük bir hata bu arada. Swiderski. Swiderski geliyor. Önünü kapattılar. Swiderski vuruyor. Savunmada ilk otuz beş dakikanın yorumunu da hemen şimdi alalım Mehmet'ten.
Yani ilk otuz beş dakika Arjantin yani üstün oynadı ama yani gol bulamadı. Biraz kısır geçti Arjantin için. Ama bu oyunların üstüne koyarlarsa hani Messi de uzaklardan daha çok şans denerse yani golü bulabilir.
Bu arada Messi, Messi, Szczesny. Peki gol gelir mi yoksa yani bu şekilde devam ederse berabere mi biter? Bu da önemli bir soru aslında maç için.
Yani bence ortada geçiyor şu an maç yani biraz daha Arjantin gol bulamadığı sürece. Ama Arjantin golü bulursa hani iki üçü de bulabilir yani açılabilir ilk golden sonra. Bakalım ne olacak, göreceğiz biz de.
Martinez riskli bir pas. Acuna. Sevillalı verdi pasını McAllister. Bir kez daha bu sefer sağ bekte oynayan Sevillalı aldı topu. Di Maria araya doğru. Offside yok. Montiel geliyor. Montiel arkaya doğru. Kamil Glik. Yanıma gel diyor Messi Di Maria'ya. Di Maria bıraktı Messi'ye. Messi dışarıya. Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul verdi pasını. Montiel, De Paul, Messi. Messi. Çok kötü vurdu Messi. Kariyerinin en kötü şutlarından bir tanesi.
İlk maçta ilk yarıda bulduğu bir gol vardı Messi onuncu dakikada. İkinci maçta dakika yetmiş beşten sonra açıldı Arjantin. Bakalım bu zaman bu sefer ne zaman açılacak? Montiel, Martinez ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Gol sesi yok. Lewandowski için de Messi için de kısır geçen bir maç. Tam on şutu var Arjantin'in topa sahip olma Polonya'da daha fazla olmasına rağmen. Alvarez oyuna dahil oluyor. Lautaro Martinez yerine Manchester City'de oynuyor kendisi değerli izleyenler. yirmi bir yaşında. İkinci yarıya Polonya başlıyor artık. Son kırk beş dakika iki takım için de çok kritik bir maç. Şöyle bir senaryo da olabilir. Arjantin yendiği takdirde yine Suudi Arabistan yenerse Polonya eleniyor bu sefer. O yüzden kimsenin yeri garanti değil. Otamendi. Tek top. Alvarez. Messi. İyi yere çıkarttı. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Çok zayıf vurdu yine. Szczesny için çok kolay bir top. Messi. İyi yere kafa. Son anda savunma. McAllister. Rodrigo de Paul. Lisandro Martinez. İyi yere Messi, Messi, Messi. Top kaybı. Berezinski. Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul. Alvarez. Rodrigo de Paul. Top kaybı. Kiwior. Lewandowski boşa kaçtı. Alvarez araya girdi. Di Maria. Arjantin için gol şansı. Di Maria. Di Maria vuruyor. Szczesny. Bir türlü istenilen golü bulamadı. Dakika elli üç. Messi kendi kullandı. Szczesny. Uzun bir pas. Top yine Arjantin'de kaldı. Bu arada büyük hata. Montiel'de kaldı. Montiel. Di Maria. Alvarez araya doğru. Messi! Lionel Messi! Bambaşka. Gol geldi Mehmet, neler diyeceksin? Messi gol perdesini açıyor.
Messi yani ikinci yarıda dediğin gibi yani oyunların üstüne koyarlarsa golü bulur demiştim. Golü de buldular yani. Messi güzel kaçtı. İyi ara pası, iyi dokunuş, iyi gol yani. Her şey iyi yani.
Peki şimdi farka gider mi maç yoksa bir sıfırda bırakır mı Arjantin?
Bilmiyorum artık <laughs> yani göreceğiz ama bence yani bir gol daha çıkar yani. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Böyle biterse değerli izleyenler Polonya Suudi Arabistan maçın sonucunu bekleyecek. Orada berabere bittiği takdirde ikili avarajda Polonya önde Suudi Arabistan'ın ve Arjantin lider çıkacak eğer böyle biterse. Tabii ki çok kritik bir dönemdeyiz. Hem gruplar olarak hem fikstür olarak.
Acuna. McAllister. İyi paslaşmalar Acuna. Junior Alvarez'e doğru Alvarez. Alvarez bir çalım. Alvarez! Szczesny. Sonrasında Zalewski uzaklaştırdı. Montiel baskı var. Zalewski, Di Maria'nın da bir koşusu var. İyi yere değerli izleyenler. Lewandowski araya doğru. Zelinski, Berezinski, Rodrigo de Paul ve karşı atak şansı Arjantin adına. Alvarez iyi çıkarttı Acuna'ya. Acuna geliyor. Arjantin geliyor. Acuna. Acuna yerden Messi. Çok kötü vurdu. Ayağına oturmadı. Messi'nin altı şutu var. Bir golü var değerli izleyenler. Kamil Glik. Araya girdi. Fernandez. Messi. Alvarez. İyi yere çıkardı. Acuna. McAllister. Messi. Yine denedi, şansın olmadı. Szczesny. Dakika altmış sekiz. Alvarez'e baskıya geldi. Kritik dakikaların içindeyiz artık. Son yarım saatinde içindeyiz. Alvarez, Messi. Alvarez. Acuna. Acuna baktı. Kötü bir pas. Baskı devam ediyor Bednarak. Kafa gelmedi. Zurowski. İyi bir çalım. Martinez. Faul var. Tagliafico ve Dybala oyuna dahil oluyor. Dybala normalde sakat değerli izleyenler, bugün maç kadrosuna dahil alındı. O da Roma'dayken son üç hafta sakattı. İyileşti. Son gün kadroya dahil edildi. İlk iki maç risk edilmedi. Ve bugün sahaya giriyor Dybala, Messi, Tagliafico. Top kaybı Kamil Glik. İyi yere Bednarak.
Baskı devam ediyor. Kaminski. Otamendi. Out. Emiliano Martinez son on beş dakikanın içindeyiz artık değerli izleyenler. Otamendi. Montiel. Fernandez, Lisandro Martinez, Tagliafico, Dybala, Alvarez aşağılara doğru, Montiel'e doğru, bomboş Montiel, Montiel ortada geldi içeri doğru, Dybala kafa, Szczesny. Son on dakikaya giriyoruz. Mehmet artık maçla ilgili son sorularımızı soralım. Mehmet, bir başka gol gelmeyecek gibi duruyor. Fakat hiç belli olmaz. Neler düşünüyorsun? Bu arada araya doğru Swiderski. Kaminski tam bunu söylerken son anda savunma. Lewandowski! bir bir oldu. Mehmet burada mısın?
Buradayım.
Çok ilginç bir maç. Böyle biterse değerli izleyenler, Suudi Arabistan'ın mutlak kaybetmesi gerekiyor. Lisandro Martinez. Montiel. Dybala. Alvarez. Çıkarttı aradan Di Maria. Alvarez. İyi bir çalım. Messi, Messi, Messi vuramadı. Lewandowski baskı var. Enzo Fernandez. Montiel. Rodrigo de Paul top kaybı. Lisandro Martinez. Dybala. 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 Dybala kendi denedi. Korner. Messi. İyi yere. Kafa gelmedi. Alvarez. Martinez savunmadan sekti. Otamendi. Dybala. Messi. Fernandez. Enzo Fernandez. Fernandez dışarıda. Dakika doksana giriyoruz artık. Şeyin uzak uzun bir top. Messi. Dybala. Alvarez. Di Maria baskı devam ediyor değerli izleyenler. Bednarek. doksan artı iki ön alacak. Kiwior, Tagliafico orada. Bednarek. Baskı var. Otamendi. Nicolas Otamendi. Ve maç bitiyor değerli izleyenler, bir bir. Güzel bir maç oldu Mehmet. Neler diyeceksin?
İyi bir maçtı. Güzel bir maçtı.
Berabere bitti.
Yani, yani sen dediğin gibi berabere bitti. bir bir.
Böyle bittiği takdirde tabii ki değerli izleyenler, Meksika maçının önemi çok büyük. Yine Polonya ve Arjantin adına. Yani şu anda yine garantilenmiş hiçbir şey yok değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.